Çalışın bakalım, çalışın, çalışın. Ee, burası güzel yapmışım. Arkadaşlar, siz de geldiniz, hoş geldiniz videoma ya. Ne yapsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Vallahi uzun zamandır ben de video atmıyorum. Piyasada yokum ama tek short videosu attım. İşte ben de arkadaşlar görüşmeyle bir tane firma açtım artık. İşte burada çalışıyorum. Yani daha doğrusu yaptırıyorum. Burada şey yaptırıyorum. Bakın çalışanlar burada oturuyor. Ben onları gününü göstereceğim. Beklesinler onlar. Burada Cemal abi var. Nasılsın Cemal abi? İyiyim Cemal. İyi, ben de iyiyim. Lan sen ne yapıyorsun orada ya? Ben çözemedim. Konteyner orada. Ya burada bir şeyler atmışlar da anlayamadım ya. Ben de mi atladım? Çek kafana. Lan kafanı çek. Tamam sen biliyorsun. Burada güzel bir tane Volkswagen Polo aldım arkadaşlar. Tamponu da değiştirdim. Şimdi yok. Tamponu taktım. Arkadaşlar orada şu an gidiyor. Ben bunu güzel bir gezmek istiyorum şimdi. Burada siz de geldiniz. Ne yapıyorsun burada? Yo, çalışıyoruz. Vallahi pek çalışıyormuşsun gibi durmuyorsun. Oğlum ne? Maaşınızdan keserim abi. İnşallah. Abi siz ne yapıyorsunuz burada ya? İyi şöyle patronum çalışıyor. Pek çalışıyoruz gibi durmuyoruz. Pek çalışıyoruz gibi durmuyoruz. Hemen eğleniyorum. Lan. Bu ne? Siz nasıl yaptınız burayı? Oğlum merdiven yok burada. Nasıl çıkıyorsun? Vallahi biz çıkıyoruz işte. Böyle tırmanmaya gidiyoruz. Allah. Bak çalışayım mı lan burası ben keserim. Tamam. Arabamıza geçelim arkadaşlar. İstanbul'a gidiyoruz. Orada ufak bir işim var. Ulan nasıl yerleştirmişim ben? Nasıl geleceğim lan? Şöyle. Al. Allah Allah. Gerek orada çıkıyorlar arkadaşlar. Camlarımızı kapatalım. Biraz çok ses, biraz kapatalım. Tamam. Şimdi yola çıktık gidiyoruz. Üf, bu trafik insan katlanamaz ya. Buraya da geldim. Arabamızda da yazılım var arkadaşlar. Biz şuradan kaçacağız mı ya? Hadi İsmimiz var diyoruz size. Araba bastıkça basıyorum ya. Vallahi. Arkadaşlar oyunu yollarını ezberlediğim için artık İstanbul, Edirne, Tekirdağ yollarını biliyorum. Arabanın frenleri tutmuyor. Araba freni tutmuyor. Ya frene basınca ne yapıyor? Ya arkaya da hiç bakmadım bu arabanın. Ya genel arkadaşlar bu araba arabayla. Olabilir araba. Ben söyleyeyim. Ama değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü koskoca bir müteahhite bu yakışmıyor yani. Daha lüks. Yazılımlı yani bilemedim ama satmayacağım bunları. Yani yedekte kalsın. Oğlum ben yanlış yere sinyal veriyormuşum. Benim sanki. Saat kaçta ki? Biraz uzun saatini yapsam. Sağ ol abi. Neyse biz basalım gidelim. Şimdi adamı şehir seçemeyiz. Bu arada arabanın plakası yabancı. Bunu değiştirmeyi düşünüyordum da. Neyse boş ver, kalsın. Gerek yok yani. Çünkü bir karizma olmuyor. Bu arada uzun zamandır video atmıyorum arkadaşlar. Bir de buralarda pek sesim çıkmıyor. Neden? Onu bir türlü ayarlayamadım. Ama inşallah şu an sesim çıkıyor yani inşallah. İnşallah. Evet, başlıyoruz gaza. Üf, bastık ya da bastık. Ha, iyi bir araba. Ama yazılımcı hoşuna ama güzel bir arabaymış. Bakın iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, iki yüz otuz. iki yüz otuz da gidiyoruz. Birazdan patlayacağız ama nasıl patlayacağız ben hiç onu merak ediyorum. Çünkü arkadaşlar ben bu virajda çok patlıyorum. Özellikle aha ben kendim şöyle patladım. Patladı gitti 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 arabayı gitti gitti anam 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 gitti. Hadi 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 hadi. Hayır oluyor değil ya. Sen de oradan şöyle çarpma. Çok güzel.
Ben nasıl yola gireceğim? Bir dakika, yol var mı burada? Arabanın sesi çok güzel arkadaşlar. Böyle işte orada arkadaşlar bir tane video beş bin dokuz yüz izlenme aldı. Belki de şu an altı bin olmuştur. Bir de ben ne izlediğimi bilmiyorum. Güzel açıyorum. Bakalım. Hadi inşallah. Aha, şansımız bol. Şükür olsun. Ay. Tesla kardeş, bir anda çıkmasaydın beni çok mutlu ediyor. Seni sorayım. Bu arada arkadaşlar başka hangi modları çekeyim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Başka hangi oyunları oynayayım da? En son bir tane işçiye verdim arabayı. Maşallah. Malzeme diye piyasa yapmış. Lan bu depo ne? Çevreye bile geçmiş ya. O kadar. Rezillik görseniz ben rezillik. Güzel arkadaşlar araba. Güzel değil. Güzel. Arkadaşlar bu arada araba güzel gidiyor. Ben böyle modları çok seviyorum. Bana bu modlar var arkadaşlar, çok değişik. Tofaş modu var geldi arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar İstanbul'da ne işim var diyeceksiniz arkadaşlar. Bizim İstanbul'da yönetim binası var arkadaşlar. Orada bir işim var da. Orada belgeler, evraklar falan onları almaya gideceğim şimdi. Ona şantiyeye teslim edeceğim ki imzalayacak bütün işçiler. Ondan sonra bunu şeye göndereceğiz. Adı nedir? E bir yere göndereceğiz işte. Bunu unuttum çünkü. Evet, bu arada İstanbul'a gelmiş bulunmaktayım. Araba nasıl oldu öyle ya? Arabanın frenleri sıkıntı. Bak bu arada ben yine yolun dışına çıktım. Ee, arkadaşlar Şimdi ben bir şey yapacağım. Ee, kesinlikle görmediniz şu an. Görmediniz, görmediniz. Kesinlikle hile yapmıyorum. Kesinlikle hile yapmıyorum. Yani ben yapmam yani. Kes, kesinlikle yapmam. Bu arada arkadaşlar geçen sefer bir işe girdim. Hatırlıyorsunuz. Buradan sağdan kaçalım. F yüz otuz şeyleri güzel kilitlediler üzerimize. Buradan sağ kaçacağız. Ya. Böyle simge düşelim. Kaçalım. Of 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 of. Uy, çok güzel gittik ya. Bu arada yönetim binasına da geldik. Buradan sağa geçeceğiz. Kırmızı ışık kimi bağlar ki? Şimdi ben artistik yapsın diye şey yapıyorum. Buradan geri gelip parklayacağım. Gel ben sana vurunca dur diyeceğim. Ay. Allah. Evet geldik. Güzel. İşte biraz hızlı yaptım. Kesinlikle gelmediniz. Geldik. Arabamız da böyle. Evet. Yönetim binasına geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Ve ben şimdi yönetim binasına gidiyorum.